Arkadaşlar fırına 2 ekmek almaya geldim. Kahvaltı yapacaktım. İnanabiliyor musunuz? Fırıncı bizi içeri kilitledi. Bizi yemeye çalışıyor. Buradan hemen çıkmam lazım. Zaten baksana şurada Allah'ım oklavayı da kaldırmış. Sen benim öğle yemeğim olacaksın diyor. Hadi oradan. Ekmek yesen beni niye yiyeceksin? Şuradan kaçmam lazım. İlerleyelim arkadaşlar. Aha ekmek. Bu ekmeklerin üstüne basmamam lazım. Alimallah çarpılırım. Çarpılmak istemiyorum. Fırıncı da gerçekten çok tuhafmış. Allah şöyle geçeyim. Checkpoint'i de alalım da ne olur ne olmaz. Burada da kurabiyeler varmış. Geç şöyle dostum kurabiyelere. Kurabiyelere de hiç basmak istemiyorum ama ne yapayım? Ben buradan kaçmam gerekiyor ya. Deli midir nedir? Yiyecek bir şey bulamamış da gelmiş beni yiyecekmiş. Ay arkadaşlar burası fırıncının insanları ekmeğe çevirdiği yermiş. Eyvahlar olsun, dur. Şöyle geri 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 geri. Evet ilerle ilerle dostum. İlerle hadi yanma. Oo zıplayamadım ya. Ekmeklerin içine düştüm. Of ya çok kötü oldum. Bir de sırıtıyorum. Şu sırıtmam da olmasa. Vallaha yine parçalandık, görüyor musunuz? Ay ay ne zor bölünmüş ha dostlar, ne zor bölünmüş. Ne yaptım, tuvalette ekmek mi yedim haşa? Ne yaptım da bunlar başıma geldi ya. Hadi ilerliyorum ilerliyorum. Hadi zıpla. Aa zıplayamadık yine. Şu canavarların içine düştük, ekmek olduk. Ah ah. Ah dostlar. Geç. Geç geriye gel. Heh, ilerle. Hadi zıpla. Of zıpladık. Hadi hadi. Hadi. Oh Allah. Kurtulduk mu? Evet. Oh be. En sonunda kurtulduk da. Ay ekmekler. Dur. Dur dur dur. Nasıl geçeceğiz? Şuradan ilerleyelim. Heh, şurada duralım. İlerle. Şurada duralım. Hadi bakalım. Oo kurtulduk sonunda. Ne diyor? Of dur diyor. Dikkatli ol diyor. Un her şeyi batırabilir diyor. O yüzden ekmeklere basacağız yine. Eyvah. Allah'ım affet. Ha ekmekler doğru ya, içine çöküyormuş. Hızlı hareket etmem lazım arkadaşlar. Eyvah. Şöyle ha hızlı hızlı hız. Allah hızlı yapacağım diye vallahi şaşırdım. Şaşırdım gerçekten. Şöyle biraz daha dikkatli olmam lazım. Allah şöyle hemen hızlı hızlı. Hop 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 hop. Dön dön dön. Allah dön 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 dön. Hop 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 hop. Hop. Oo, aa ne yaptık? Fırıncının ağzına mı girdik? Ne yaptık? Ana tost makinesinin içine girmiştim. Merdivenlere dikkat edeceğiz. Sıcak olabilir diyor. Hızlı kalkacağız o zaman. Dur. Hızlı çıkacağız. Nasıl çıkacağız? Ha? Çık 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 çık. Oo. Daha hızlı çıkmamız lazım arkadaşlar. Dönelim. Kaç kaç kaç. Şurada bekleyeceğiz. Evet.
Şurada bekleyeceğiz herhalde. Evet. Oh, kurtulduk. Şu an neredeyiz? Ana, görmedik ya. En baştan başlamaz umarım. Böyle mi olur da? Dur bakalım. Şurada bekleyeceğiz. Şurada bekleyeceğiz. Evet, aferin bana. Şimdi de şuradan geçeceğiz. Tost makinesinde ne işim varsa onu da anlamadım. Hadi ilerleyelim. Ah arkadaşlar, tost makinesinin içine girdik. Allah, uçtuk uçtuk vallahi uçtuk.